Evet arkadaşlar merhabalar. Şöyle kısalım arkadaşlar biraz. Şimdi ben de geleceğim arkadaşlar. Bu kardeşimin.
Açıyoruz şimdi.
Aç Selin.
Adı ne olduğunu bilmiyorum ama.
Arkadaşlar ben de geliyorum.
Yeah. Arkadaşlar bugün sizlerle çok güzel Brawl Stars videoları çekeceğiz. Bu arada videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Aynen öyle kardeşim doğru söylüyor arkadaşlar.
Abla like kaç tane like istiyorum söyleyebilir miyim?
Söyle. Bizim çok takipçimiz yok ama.
Bir milyon like olsun lütfen.
Oha! Bizim o kadar takipçimiz yok ama inşallah olur.
İnşallah ablacığım.
Evet arkadaşlar bir dakika Selin'i davet ediyorum.
Dur bekle.
Benim aa, Selin.
Önce açayım. Sonra davet et. Heh.
Heh. Arkadaşlar ben de açayım. Evet on altı elmas aldık. Bir dakika. Şimdi çift hesaplaşmaya ana. Ya arkadaşlar bunu seçmek istemiyorum. Tamam hadi hazır hazır.
İkimiz de robotuz ya.
<laughs> Robot robota karşı.
O ne? Ha. Huhu.
Nana.
Huhu.
Selin bir dakika.
Dur şuradaki kutuyu açayım.
Selin ha.
Şuradaki kutuyu açayım.
Hadi arkadaşlar birinci olmalıyız. Selin gel şimdi. Bak ortalığa girmek yok tamam mı?
Abba.
Sen oynuyorsun şimdi öldürecek. Lan.
Lan kaçalım.
Sen kaç.
Pislikler.
Selim hayır öyle konuşmuyoruz. Asla konuşmuyoruz. Kötü, arkadaşlara kötü örnek veriyoruz.
Tamam arkadaşlar. Yanlış söyledim. Allah.
Selim sen uzaktan vurabilirsin.
Ben burada mı vuracağım?
Selim dur sakın ileri gitme.
Lan hayır arkadaşlar ya. Bu ne ya? Kaç eksi aldık?
İki eksi.
O zaman dur. Oyundan çık. Alttan sil. Oyundan çık.
Anne! Anne! Kaç aldın söyleyeyim mi? Eksi iki.
Lan eksi iki aldığında bile seviniyor çocuk ya. Bu ne ya? Al ablacığım.
Ben kaybetmeyi severim, kazanmayı da severim.
Yani evet, kaybetmek bir başarıdır. Hu hu hu. Hu hu.
Ben bunu yapamıyorum.
Hu hu hu. Bakalım sana savaşçı önerelim. Evet arkadaşlar, taracık taracık taracık.
Hı?
Bana da bir şey öneriyor ya. Hayır. İyi tamam be.
This ain't my first Ben çünkü <laughs> abla ben bir kere hile olmaz bir savaşmak istiyorum.
Senin bu sadece uzaktan, en uzaktan vurman gerekiyor.
Hı.
Yoksa ölüyorsun. Ay yoksa Spike mı alsaydım? Speak English.
Spike.
Speak. Speak diye yazılıyor ama speak. English. Uzaktan vuruluyor diyorum. Kendim yakından vuruyorum. Bu ne arkadaş?
Allah Allah. Ben burada görebiliyor mu?
Bilmem. Defolun gidin. Allah Allah.
Hali hulu. Hırsız gibiyim ya. Hırsız gibi kıyafet seçtirdin bana.
Ya hırsız değil o ya.
Abla ben sana ben sana ben sana ben sana şunu şunu seçtirecektim.
Ninja gibi bir şey ya.
Spike seçtirecektim ama bunu seçtirdim. Bir dahakine Spike alsan çünkü Spike seçtirecek.
Öyle yapacağım seni. Vur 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 vur.
Pislik.
Hayır ablacığım.
Tamam. Tamam.
Lan kapana kısılacağız.
Ben konuşmayı bilmiyorum.
Senin arkadan geliyor. Arkadan arkadan arkadan.
Allah. Puh.
Selim hayır biz öldük lan.
Onlar bir sürü, biz iki taneyiz.
Onlar da iki tane hep. Bize bir sürüymüş gibi geliyor.
Hepsi bir ekip oluyor.
Hayır, ekip olmuyor. Hepsi birbirini öldürüyor.
Bu bir savaş çünkü.
Savaş! Birinci Dünya Savaşı.
<laughs> Abla.
<laughs>
Çıl
Yani valla Birinci Dünya Savaşı bundan daha zor.
çıldırdın mı abla? Şey. Bir şey oynuyoruz.
Brawl Stars.
Brawl Stars.
Tamam, hesaplaşmaya kaldık ve benim takım eşim yok. Ama yine de kutluyorum. İlk kez bu kadar iyi oynadı.
Anne! Anne! Kupa yedi aldım.
Benim ben de tekrar mı oynuyoruz?
Hayır.
Tamam.
Ben sana Spike seçtirecektim. Dur bekle. Hı? Spike. Şimdi oldu. Şimdi sana başka bir tane seçtim.
Bence o kalsın çünkü
Hep
yani sana bir tek bunu seçtirebilirim belki. İstersen tabii.
İstiyorum.
Let's go get him.
Let's go get it.
Aha!
Aba.
Hadi. Haydi bakayım. Bunu, bu eli alıyor muyuz?
Evet. Baba. Biz önce sakin yerlerden başlayalım.
Aa, aynen, bizim önce kutu bulmamız gerek. Kutucuk. Hah, kutucuk buldum. Anam, hayır hayır hayır. Gitme gitme.
Şeli şeliye.
Gitme. Onlar beşler. Beş. Biz sıfırız. Bu tarafa Selin.
Allah. Şunlara değersek ölüyor muyuz?
Hayır, daha çok canımız artıyor. Gel.
Bak bunlara değersek canımız daha çok mu artıyor dedim, şurada ölüyor muydu?
Hı hı. O şey, bu yeşil şeyleri geldiğinde ölüyorsun ablacığım.
Hı.
Hı. Aa arkadaşlar, siz vardınız değil mi? Ben sizi unuttum valla. Ay Nita, Nita ben kötüyüm.
Almak istiyorum ama ya. Koş El Primo, koş koş koş. Koş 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 koş. Evet, biz de öldük. Kaybettik. Puh.
Eksi iki.
Şu an arkadaşlar görmeniz gerekiyor. Dans ediyor ya burada silke aldığı için. Tik alacağım diyorum. Tik'a çok az kaldı arkadaşlar ama alamıyorum ya bir türlü.
Abla bak. Karakterlere.
Bir şey yok ki.
Tik yok mu?
Yok. Bak Tik burada. O başka bir taneydi Selim.
Ha, o şeyde miydi? Hileli Brawl Stars mı? Hmm. Hileli Brawl Stars ben de yüklemek istiyorum bir tane şey silip de. Abla bak. Abla. Ben bunu sildim. Baby Turku. Duada. Abla abla. Abla. Bak ben de hile Brawl Stars yüklemek istiyorum. Abla hala hala abla hala çekiyor muyum?
Evet ablacığım.
Yok.
Arkadaşlar biz şimdi başka bir oyuna gireceğiz ve görüşürüz.